Bizler de şimdi değerli konuğumla piyasaları konuşacağız. Ahlatçı Yatırım Hazine Müdürü Arda Coşar bugün konuğum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şöyle bir baktığımızda piyasalara koronavirüsünün etkileri <clears throat> devam ediyor. Haftanın üçüncü işlem gününde de petroldeki düşüşler de devam ediyor. Sabah saatlerinde petrol tarafına baktığımızda biraz daha tepki alımlarının olduğunu görmüştük. Ancak bu dakikalarda yüzde bire yakın düşüşler var. Dilerseniz ilk etapta piyasalardaki son duruma bakarak başlayalım. Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi haftanın üçüncü işlem gününe yükselişle başladı. Gün içerisinde yüzde birin üzerinde yükselişin olduğunu gördük. An itibariyle ise yüzde sıfır nokta altmış birlik yükselişte yüz bir bin altı yüz seksen iki puan seviyesinde işlem görüyor. Dolar T L tarafında altı on beş seviyesini takip ediyoruz ve Euro T L tarafında yedi lira seviyesinin aşağısındaki seviyeler söz konusu. Asya piyasalarında da genel itibariyle baktığımızda Hindistan borsası dışında düşüş eğiliminin olduğunu söyleyebiliriz. Bununla beraber Avrupa borsaları da yeni güne yükselişle başladı. İlk etapta haftanın üçüncü işlem gününde piyasalardaki son durumu nasıl değerlendirirsiniz?
Yine piyasa domine eden faktör koronavirüsü. Ee, tabii bu hafta ayrıca e, Suudi Arabistan'la Rusya'nın arasındaki petrol e, pazar payı mücadelesinde piyasalar üzerinde etkili olduğunu söylemek mümkün. E, ama genel manada şu an domine eden faktörün e, koronavirüsün yayılması olduğu söylenebilir. E, koronavirüsü tabii e, Çin'de yayıldıktan sonra şu an Çin koronavirüsün yayılmasını stabilize etmeyi e, şu an için en azından başarabildi. Yani vaka sayısında çok fazla bir artış yok. En azından artık belli bir süre tutabiliyor. Buna mukabil virüs dünyanın diğer bölgeleri, özellikle Avrupa'ya yayıldı. İtalya oldukça zor duruma düştüğünü görüyoruz. on bin küsur vaka var. altı yüzün üzerinde ölüm sayısı var. Ve bunun çoğalması bekleniyor. Tabii bu önlemler, bu virüs çoğaldıkça da tabii doğal olarak hükümetler de bunu önleyecek önlemler alıyor. Yani karantina uygulaması, maçların iptali, okulların iptali, hava yollarının iptal edilmesi, uçuşların iptal edilmesi gibi önlemler alınıyor. E, tabii bu önlemler de şu an ekonomiye ciddi manada e, zarar verebilecek e, önlemler. Hani virüsten korunmak amaçlı işe yarayabilecek önlemler ama bir yandan da ekonomiye zarar verebilecek önlemler. Bu yüzden piyasalarda da bir e, yani aslında birkaç hafta devam eden, son bir haftadan bu yana da hızlanan bir panik havası olduğunu görüyoruz. Hani dün e, Sayın Trump'ın açıklama beklentilerden dolayı bir miktar e, yurt dışı piyasalarda bir toparlanma görsek de bugün paniğin devam ettiğini görüyoruz. Çünkü e, açık bir destek gelmiyor Trump'tan piyasalara. E, şu anda yani hem Avrupa borsaları hem A B D borsaları koronavirüsün getirdiği panikle satış yemeye devam ediyor. E, bunun e, durdurulduğuna veya geri döndüğüne dair de bir emare şu anda elimizde yok. Yani satış dalgası hala devam etti söylenebilir. Ee, Bunun dışına baktığımız zaman, yurt içi özeline baktığımız zaman dün e, Sayın Bakan'ın açıklamasından sonra, Sayın Sağlık Bakanı açıklamasından sonra bir miktar Borsa İstanbul satış yedi. Şu anda onun tepkisiyle beraber bir miktar yukarı yönlü hareket gösteriyor. E, ama şu an genel borsalara bakarsak Hani ara ara tepkiler gelse de yukarı doğru şu an koronavirüsün e, haber akışının e, piyasa üzerinde etkili olmaya devam ettiğini e, görüyoruz. Yurt dışı borsa daha fazla etkilenebilir. Borsa İstanbul yine direnç gösteriyor. Kısmen daha az düşüyor yurt dışına göre. E, yani Borsa İstanbul'da dibe yakın olma ihtimalimiz yüksek ihtimal. E, ama yurt dışı borsada aşağı yönlü hareketleri önümüzdeki haftalar kamudan müdahale gelmediği sürece görmemiz e, bir miktar daha olası gibi gözüküyor şu anda.
Evet, geçtiğimiz haftadan itibaren merkez bankaları elini taşın altına koymaya başlamıştı. F E D'den sürpriz bir elli baz puanlık faiz indirimini takip etmiştik.
Evet.
Bugün de esasen bu hafta takibimizde E C B e, toplantısı olacaktı. Ancak bugün de İngiltere Merkez Bankası da toplantı öncesinde faiz indirimine gitti. elli baz puanlık bir indirim gerçekleştirdi. Dediğiniz gibi Çin'den sonra Avrupa'da en fazla İtalya koronavirüsünün etkilerini yaşıyor. Ve şöyle bir baktığımızda son yirmi dört saatte yüz seksen dört kişinin üzerinde de ölü sayısının da artışın olduğunu söyleyebiliriz. Dün esasen baktığımızda Avrupa piyasalarında yine negatif bir görüntü vardı. Bununla beraber bugün baktığımızda pozitif bir görüntüyü takip ediyoruz. İlk etapta İngiltere Merkez Bankası'nın atmış olduğu bu adımı konuşalım istiyorum. elli baz puanlık bir faiz indirimine gitti. Bu piyasalar üzerinde nasıl etkili olacak?
Ee, aslında merkez bankalarından bu tür hamleler bekleniyor. İlk hamleyi F E D yaptı elli baz puan ve muhtemelen bu toplantıda yine faiz indirime gitme olasılığı var. Ee, sene sonuna kadar da yetmiş beş baz puan ile bir, bir baz puan, yani bin baz puan arasında bir faiz indirimi F E D tarafında bekleniyor. Ee, tabii bu dünyanın diğer gelişmiş ülke merkez bankalarının eşlik etmesi zaten bekleniyor. Bugün de hamleyi İngiltere Merkez Bankası yaptı. Ee, yani çok da şaşırtmayan ve piyasadaki fiyatlamayı da çok da fazla etkilemeyen bir hamle olduğu söylenebilir. Zaten bir Brexit e, problemi var İngiltere özelinde. E, koronavirüsünde yani koronavirüsünün yayılması için alınan önlemlerin de ekonomiye başlattığı aşikar. E, yani e, İngiltere Merkez Bankası da e, F E D uyum sağlayarak böyle bir hamle yapmış olduğunu görüyoruz. Muhtemelen etkilerini bir süre izleyip e, yine genişlemeci önlemler almaya devam edebilir. Ama şu an aldığı önlem daha çok şöyle söyleyebilirim. Hani e, alınan önlemler, yani daha doğrusu koronavirüsün yayılmasına karşı alınan önlemler tüketimi ve yatırımı azaltacağı için e, en azından şirketlerin e, nakit akışlarını rahatlatacak, finansman maliyetlerini düşürecek e, bir hamle yaptığını, bu yolla ekonomi kısmını nispeten de olsa rahatlatmak için bir hamle yaptığını söylemek e, mümkün.
Evet, İngiltere Merkez Bankası'na yapılan açıklamalara ilişkin barkomuz da ekranlara geliyor. Şöyle bir baktığımızda e, barkoya ekonomik aktivitenin kayda değer şekilde zayıflaması büyük olasılık ifadesi vardı ve tedarik zincirlerinde kısa süreli ancak ciddi aksamalar nakit akışını da zorlaştırabilir ifadesini de takip ettik. Birkaç gün öncesinden E, baktığımızda da İngiltere Merkez Bankası'nın yeni başkanının da e, ilişkin şöyle bir açıklamalarını takip etmiştik. Şu an için e, piyasalar üzerinde herhangi bir tehlike yok. Bekleyeceğiz, takip edeceğiz. E, toplantıda da kararımızı vereceğiz tarzında ifadeler kullanmıştı. Ne değişmiş olabilir? Sadece İtalya tarafındaki vaka sayılarının artması mı, yoksa Fransa tarafında da evet vaka sayısının e, arttığını biliyoruz ama zannediyorum Avrupa tarafında İtalya'daki bu artış e, ve İtalya'nın genel itibariyle karantina altına alınması etkili oldu.
İki şey etkili. Birincisi dediğiniz gibi e, Avrupa'daki vaka sayısının ve ölüm sayısının artması. E, İtalya'da oldukça ilerledi e, hastalık. E, tabii bunun daha da fazla ilerleyecek gibi görünüyor. Yani, yani Çin'de olanların veya olanların en azından bir kısmının Avrupa'da olacağını düşünürsek e, demek vaka sayısı ve ölüm sayısı artacak gibi duruyor. E şimdi tabii buna önlem olarak da e, çeşitli önlemler alındı. Karantina bölgeleri, maçların, okulların iptali, uçuşların durdurulması gibi önlemler alındı ve bu önlemlerin daha da devam etme ihtimali yüksek. Muhtemelen bu önlemleri Almanya, Fransa gibi daha büyük Avrupa ülkelerinin alması olası. Bu da tabii ki doğal olarak e, İngiltere ve Euro bölgesinin e, ekonomisinde yavaşlatmasını beklemek son derece makul. İkincisi de hani Çin bunları yap, mesela Çin buna benzer önlemler aldı. Peki bunun etkisi ne oldu derseniz de geçtiğimiz haftalarda gördüğünüz gibi imalat P M I otuz beş seviyesine düştü elliden. Hizmet P M I de aynı şekilde geriledi. E, muhtemelen bunun benzeri yani Çin şiddetinde olmasa da e, Euro bölgesinde gözükecek gibi duruyor. E, tabii İngiltere bunun etkileneceği için e, İngiltere Merkez Bankası e, ifadesinde belirttiği gibi bu duruma karşı önlem almış durumda.
Evet, esasen şöyle baktığımızda Çin'de çıkıyor virüs ortaya. İlk etapta bayağı bir etkisi de var. Vaka sayısına baktığımızda yüz on yüz yirmi bin civarındaki olan vaka sayısının seksen doksan bini Çin tarafından geliyor. Ama Çin'in Şangay Endeksine baktığımızda hala üç bin puan seviyesinin etrafındaki seviyelerde işlem görmeye devam ediyor. Bununla beraber e, virüsün ilk günden itibaren fiyatladığını biliyoruz. Ama A B D piyasalarına, A B D tahvillerine ya da Avrupa piyasalarına baktığımızda çok daha ciddi kayıpları takip ediyoruz. Bunun sebebi sizce ne olabilir? İlk etapta virüsten sonra piyasalara bir miktar ara vermişti Çin tarafı. Daha sonra açıldıktan sonra ciddi kayıpla başlamıştı ama akabinde bir gün düşüş yaşıyorsa, kar satışları gerçekleşiyorsa akabinde hemen tepki alımlarıyla da günleri takip ettik.
E, birincisi e, Çin tabii bu virüs konusunu fiyatladı. İlk açıldığı gün yaklaşık yüzde yedilik bir hareket yapmıştı aşağı doğru. Ee, daha sonra tabii yukarı aşağı ama fiyatlamaya devam etti. İkincisi Çin borsası e, Mesela, mesela A B D borsa zirvede, tarihi zirveden dönüyor. Çin borsasında durum farklı. Ee, A B D borsaları kadar pahalı bir borsa değil e, Çin borsası. Ee, bunun dışında baktığımız zaman tabii Çin Merkez Bankası'nın da hani virüs haberlerinin çıktığından bu yana e, düzenli ve doğal müdahalesi var. Fed daha yeni müdahale etti. Ama Çin Merkez Bankası'nın düzenli müdahaleleri var e, ekonomiye. Yani likidite enjekte etmek gibi, faiz indirmek gibi. Bu etkenlerden dolayı yani Çin borsası zaten fiyatlanmıştı. Artık fiyatlanması şu an için yavaşlamış gibi duruyor. E, virüs yayılma hızına baktığımız zaman da o da düştü. Hani virüs hala artıyor ama yayılma hızı da oldukça düştü, yani sıfıra yaklaştı. Artık yirmi beş kişi elli kişi açıklıyor günlük. E, bu açıdan Çin e, kendi tarafından en azından stabilize ettiği için borsa tarafında çok da fazla bir hareket görmüyor. Hem fiyatladı hem stabilize etti. Hem Çin, Çin Merkez Bankası o zamandan beri müdahale ediyor. Buna mukabil A B D tarafına geldiğimiz zaman daha orada virüs yeni bin vaka kadar bir vaka var. Ölüm sayısı az. Şimdi birincisi o daha yeni yayılıyor. Ee, ekonomiyi etkileyecek bir önlem daha iptal, işte herhangi bir tatil iptal veya evinizde çalışın gibi bir önlem söz konusu değil. E, ama alınabilir eğer bu artarsa, e, virüsün yayılması artarsa. İkincisi az önce söylediğim gibi e, A B D borsa tarihi zirvelerinden dönüyor. Şubat ayında gördüğü e, tarihi zirvelerinden dönüyor. E, o yüzden A B D borsanın düşmek için daha fazla alanı var şu anda. Yani ne kadar pahalıysa o kadar fazla düşmek için bir alanı olur. E, A B D borsa tarihi zirvelerine döndüğü için onların şu anda daha fazla satış yeme alanı var. Mesela şu anda Borsa İstanbul'un son bir aylık düşüşlerine bakarsak, A B D'deki borsada da baz alırsak, e, Borsa İstanbul'un A B D'deki borsanın daha az gelirini göreceğiz. Çünkü bizimki iskontolu borsa, A B D'deki borsa pahalı borsa. Şu an bir miktar onun da satışı e, söz konusu oldu söylenebilir rahatlıkla.
Evet, A B D vadelilerden S and P beş yüz endeksi ekranlara geliyor. üç bin üç yüz elli üç bin dört yüz puan seviyelerindeydi. üç bin beş yüz puan seviyeleri hedefleniyordu ee, kısa vadede. Şöyle baktığımızda iki bin sekiz yüz puan seviyesinin aşağısına inmiş durumda. Nasdaq'ta on bin puan seviyeleri telaffuz ediliyordu. sekiz bin puan seviyelerinde. Dow Jones'ta otuz bin puan seviyeleri e, söz edilirken, telaffuz edilirken o tarafta da yirmi dört bin, yirmi beş bin e, puan seviyeleri var. Şimdi F E D'den geçtiğimiz hafta faiz kararını takip ettik. Piyasalar yine bu toplantıda e, F E D'den faiz indirimi bekliyor. Hatta bazı kuruluşlar yine toplantı öncesinde faiz indirimi gelebileceğini dile getiriyor. Bununla beraber Nisan toplantısında da bir indirim beklentisi var. O taraftan gelecek olan bir adım, tekrardan yapılacak olan bir indirim piyasalar üzerinde nasıl etkili olacaktır? Çünkü ilk yapılan indirim biraz daha sürpriz olduğu için piyasalar bunu çok fazla fiyatlayamadı ve oldukça yüksek bir risk varmış gibi algıladı.
Evet, biraz borsaları çok pozitif etkili diyemem. Baştan bir pozitif etkiler gibi yaptı. Ama sonra tabii doğal olarak piyasa e, neden bu olağan dışı faiz indirimini bir, bir anda yaptı? Acaba o kadar mı kötü diye gerçekten e, borsalara daha çok satış, satış geldi borsalara. Şimdi bakarsak e, F E D muhtemelen yine son toplantısında bir faiz indirim e, hamlesi yapması muhtemelen. Şu anda fiyatlarda var zaten.
E, tabii bu hamle yaparsa hani borsaya destek olur mu? Olabilir. Ama bu sınırlı olur diye düşünüyorum. E, zira artık e, hani A B D tarafında şu ana kadar açıklanan ekonomik veriler genel manasıyla iyi olsa da ki son açıklanan istihdam verileri de oldukça iyiydi. E, ama buna mukabil e, yani tarihi zirvelerinde olduğu için bir miktar daha düşüş için e, yer var diye düşünüyorum. Fed'in müdahalesi katkı sağlar mı? Sağlar. E, ama bu düşüş sürecini tamamıyla durdurur mu? Onu söylemek biraz zor. E, biraz daha aşağı yönlü hareket görsek A B D borsalarında sürpriz olmaz diye düşünüyorum. E, ama tabii bir yandan da Fed'in e, faiz indirim yoluyla belki tahvil alım miktarını da arttırarak bu duruma müdahale etmesinin yüksek ihtimal olduğunu düşünüyorum. Çünkü zira seçim yılı A B D'de e, bu sene Kasım ayında seçim var. Seçim öncesi de doğal, dolayısıyla e, borsanın düşmesini istemeyeceklerdir. Fed'den müdahale gelir e, muhtemelen ama e, bu düşüş süreci bir miktar daha devam etmesi. Yani şu an çünkü koronavirüs orada daha yeni yayılıyor ve daha çok sık önlemler alınmadı. Alınabilir. İşte alınmaya başladığı zaman bu ekonomiyi daha kötü etkileyeceği anlamına gelir. O yüzden satış miktarı, satış potansiyeli hala taşıdığı söylenebilir A B D borsalarında.
Evet, vaktimiz azalıyor. Her şeye de değinmeye çalışıyorum. Yurt içinde de ödemeler dengesi istatistiklerini bugün takip ettik. Şöyle bir baktığımızda e, gelen rakamlarda cari denge bir nokta sekiz milyar dolar e, açık verdi. Gelen rakamları nasıl yorumlamak gerekir?
E, cari denge, yani Türkiye aslında geleneksel olarak cari açık veren ülkeydi. E, iki bin on sekiz ve on dokuzda resesyondan dolayı cari fazlaya dönmüştük. Şimdi tekrardan büyümeye başlayınca cari açık tarafına tekrar döndük. E, ama bakarsak geçmiş cari açık rakamlarına göre veya geçmişteki cari açık bölü gayri safi yurt içi hasıla oranına göre daha düşük ve sınırlı miktarda cari açık vermeye devam edeceğiz. Yani sürdürülebilir bir seviyede muhtemelen bundan sonra e, cari açık vermeye devam edeceğiz gibi gözüküyor.
Evet, biraz verilere bakalım dilerseniz. Petrol fiyatlarına bakalım. Haftanın ilk işlem gününde yüzde otuza kadar bir düşüşü takip etmiştik. Dün haftanın ikinci işlem gününde tepki alımları gerçekleşti. yüzde ona yakın bir kazancı vardı. Bugün itibariyle baktığımızda varil fiyatı Brent petrolün otuz altı dolar seviyesinin üzerinde işlem görüyor. yüzde sıfır nokta doksan birlikte bir düşüş var. Bu taraftaki oynaklığı ne kadar daha takip edeceğiz? Çünkü Suudi Arabistan'la Rusya arasındaki sürtüşme de halihazırda devam ediyor.
Evet, bu oynaklığı mutlaka uzun süre devam edeceğiz. Hani OPEC toplantısı sonuçlanmadıktan sonra Arabistan sert bir hamle yaptı. Hem fiyat düşürdü hem e, üretim arttıracağını söyledi. Rusya da buna karşılık veriyor. E, bu da tabii petrol fiyatını oldukça düşürdü. Şimdi buradan bir miktar tepki verme ihtimali var. Bir iki üç dolar yukarı kadar. Şunu söyleyeyim, Brent petrolde kırk doların yukarısını şu an kalıcı olarak beklediğimi söyleyemem. E, ama e, kırk dolar kadar tepkiler verirse sürpriz olmaz. Yani düşüşün tepkisi diye düşünebiliriz.
Yani otuz beş dolarla kırk dolar arasında bir dalgalanma gelebilir, görülebilir. Ne zaman kırk doların yukarısına atar derseniz, ne zaman Rusya ile Arabistan bir anlaşmaya varma ihtimali ortaya çıkar, o zaman kırk dolar üzerinden bahsedebiliriz ama şu anda kırk aşağısında fiyatlamaya devam edecek gibi gözüküyor.
Evet, endeksler tarafında koronavirüsünün ve petrol fiyatlarındaki düşüşün olumsuz etkilerini takip ederken altın tarafında da yükselişler var. Geçtiğimiz hafta F E D kararı öncesinde bin altı yüz dolar seviyesinde e, işlem görüyordu. F E D'in kararıyla beraber bin altı yüz dolar seviyesinin üzerinde kalmayı başardı ve son yaşanan petrol e, tarafındaki düşüşle beraber de bin yedi yüz iki dolar seviyesine kadar bir değindiğini gördük. Bugün içinde baktığımızda bin altı yüz altmış dolar seviyesinin hemen altında konumlanmış durumda. Gün içerisinde görmüş olduğu en yüksek seviye bin altı yüz altmış altı dolar seviyesi olurken en düşük seviyede bin altı yüz kırk dokuz dolar seviyesi. Altın tarafında da ciddi volatiliteyi takip ediyoruz. Ee, çok hızlı bir şekilde yükseldiği gibi çok hızlı bir şekilde de düşüşü e, gerçekleşebiliyor. Altın tarafında özellikle ons altın nezdinde hangi seviyeler bizim için önemli?
Evet.
Çünkü yeni yıla başlarken e, bin altı yüz bin yedi yüz dolar seviyeleri, hatta yeri geldiğinde bin yedi yüz elli dolar seviyeleri zikredilirken artık şu an itibariyle bin sekiz yüz bin dokuz yüz dolar seviyeleri de e, zikredilmeye, telaffuz edilmeye başlandı. E, bu tarafta hangi seviyeleri takip edeceğiz?
Yani koronavirüs konusu dünyada kontrolden çıktıkça e, tabii doğal olarak da altında bu fiyatlandı. bin yedi yüz küsür dolarlara kadar gelmiştik altında. Oradan da bir miktar hani kar satışı denilebilecek e, satışlar geldiğini görüyoruz. Seviye olarak aşağıda bin altı yüz kırk yedi var. E, sonra bin altı yüz yirmiler var. Yukarıda da bin altı yüz seksen dört ve bin yedi yüz dolar e, dirençleri var. Bu bantlar arasında hareket etmesi beklenebilir diye düşünüyorum. E, şu anda kalıcı olarak çok aşağı bir hareket beklediğimi söyleyemem. Eğer e, bir anlaşma gelmediği sürece, yani dünyada risk e, iştahını arttıracak bir olay olmadığı sürece bin altı yüz elli doların aşağısında kalıcı bir hareket beklediğimi söyleyemem. E, daha çok bin altı yüz elli gibi yerlerde piyasa alım için geldiğini görüyoruz. bin altı yüz elli ve aşağısını gördüğü yerlerde e, piyasa alım iştahını arttığını görüyoruz. E, yukarı doğru da bin yedi yüz doların yukarısını şu an için geçmesi için bir sebep göremiyorum. Bu bant arasında e, yani aşağıda bin altı yüz kırk yedi, yukarıda da bin yedi yüz dolar arasında işlem görmeye devam eder diye düşünüyorum. E, şuna da dikkat etmek lazım.
Evet, bir es verelim. Başkan Erdoğan'a gideceğiz. Başkan Recep Tayyip Erdoğan AK Parti grup toplantısında konuşmaya devam ediyor efendim.